Start verildi ve koşu başladı sayın yarışseverler. Toplu sayılabilecek bir çıkış diyebiliriz. Dıştan atak yapan iki numaralı Fast and Furious liderliği aldı. Farkı da bir buçuk boya kadar çıkardı. Bariyer dibinde üç numaralı My Sunflower vardı. Dışlarından altı numaralı Serin Çocuk şimdi geldi. İkincide geri, daha sonra ortada bir numaralı Gökhan Babam var. Bunların dışında Gold Bazar geldi. bir buçuk boy kadar geride dört numaralı Tarma Tebebi grubun son sırasında. Bu şekilde safkanlar bin altı yüz metre start yerine ulaştı. iki numaralı Fast and Furious'ın liderliği var. Fark yaklaşık bir buçuk boy. altı numaralı Serin Çocuk takipte. Bir boy içinde üç numaralı My Sunflower. Bunun bir boy dışında bu metrelerde beş numaralı Gold Bazar var. bir buçuk boy kadar gerisinde bir numaralı Gökhan Babam. iki buçuk boy kadar geride de dört numaralı Tarma Tebebi yine grubun son sırasında. Bu şekilde safkanlar bin iki yüz startına doğru ilerliyor. iki numaralı Fast and Furious'ın liderliği bir buçuk boyluk farkla devam ediyor. bin iki yüzde önde geçti. Dıştaki altı numaralı Serin Çocuk takibini sürdürüyor. Daha sonra bariyer dibine yakın üç numaralı My Sunflower var. Yarım boy kadar dışında beş numaralı Gold Bazar. iki boy gerisinde bir numaralı Gökhan Babam. Bunun da iki buçuk boy gerisinde dört numaralı Tarma Tebebi yine grubun son sırasında. Bu sırayla safkanlar son sekiz yüze de girdi. iki numaralı Fast and Furious'ın liderliği bir buçuk boyluk farkla devam ediyor. Dıştaki altı numaralı Serin Çocuk yine en yakın takipçi durumunda. Yarım boy kadar içinde üç numaralı My Sunflower var. iki boy gerisinde bir numaralı Gökhan Babam. iki boy geriden beşinciye beş numaralı Gold Bazar girdi. İçinde de dört numaralı Tarma Tebebi var. Viraj dönüldü. iki numaralı Fast and Furious virajı önde döndü. Son dört yüz metreye de bir buçuk boyluk farkla önde girdi. Ortadan üç numaralı My Sunflower'ın hemen dışındansa altı numaralı Serin Çocuğun atakları var. Yine daha geriden dört numaralı Tarma Tebebi'nin en dışından da bir numaralı Gökhan Baba'nın ataklarıyla Taylar son iki yüz metreye giriyor. Dıştan gelen dört numaralı Tarma Tebebi şimdi içindeki iki numaralı Fast and Furious'ı yakaladı. dört numaralı Tarma Tebebi öne geçiyor. Bir boy kadar da fark yapıyor. Koşuyu da kazanıyor. iki numaralı Fast and Furious ikinci oldu. bir numaralı Gökhan Babam üçüncü. altı numaralı Serin Çocuk dördüncü. üç numaralı My Sunflower da yarışı beşinci olarak tamamladı. dört numaralı Tarma Tebebi Gökhan Kocakaya ile kazandı.